Dominant ülkeler Mısır ve e, Suriye'dir ama e, Libya ve Tunus'ta e, var. Bunlara baktığımızda e, Tunus görece başarılı oldu e, diyebiliriz. Tabii onu da konuşuruz, onun da birçok eksik noktası var çıkış e, itibariyle. Ama e, ben o günleri hatırlıyorum. E, hemen her ülkede e, belli bir takım e, hassasiyetler olmasına rağmen herkesin umudu çok yüksekti. Onun için belki bu umut hayal kırıklığından e, söz etmek gerekiyor. Gerçekten çıta çok yükselmişti. Yani düşünün işte Mısır'da bilmem kaç yıllık e, nasıl diyelim otokratik rejim. rejim. E, Tunus'ta bir çeşit diktatörlük. İşte Suriye keza, e, Libya'da Kaddafi'nin durumu. E, bunlara yönelik e, bir halk ayaklanması ve hep şu söyleniyordu, korku duvarı hakikaten bir korku toplumuydu. Yani bir istihbarat, bir polis devleti, bir ordu devleti. Yani insanlar hani kafalarını bile sokağa çıkaramıyorlardı. O korkuyu, o korku duvarını aşmaları sokaklara çıkıp talep etmeleri... Üstelik Mısır'da e, ve Tunus'ta e, görece barışçıl şekilde, yani silah yoktur e, Tunus ve Mısır'da. E, oradaki dengelerin de e, bir şekilde kendinden uygun görmesi Mısır'da böyle olmuştur. E, ordu da biraz e, önünü açmıştır. E, mübarek tarzı rejimler e, devrilmese bile bir ara döneme e, geçti. Onlar, Arap, Araplar buna devrim diyor. o Devrim midir değil midir tartışılabilir ama bence devrim değildi, ayaklanmaydı. Neden? Çünkü topyekun bir düzen değişikliği gerçekleşmedi. Gerçekleşmeyeceği zaten belliydi. Bir yol açıldı. Bu çok umut vardı insanlar için. Ama maalesef şu anda gelinen noktada, belki tek tek ülkeleri kısaca konuşabiliriz, çok ciddi negatif sonuçları oldu.